Kırışıklıklara karşı da bir yönteminiz varmış diye duydum. O nedir?
Birkaç şey yapabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi kırışıklığı yaratan cilt altı dokusunu sıkılaştırabilirsiniz. Ya da kırışıklar çok derinse kırışıkların altına bir takım dolgu maddeleri koyabilirsiniz.
Genelde cerrahi uygulama yapmadan düzeltebiliyorsunuz.
Cerrahi uygulamalar o daha farklı düşünülmesi gereken o farklı bir işlemler. Onunla elde ettiğiniz görüntüyü elde edemezsiniz. Ama bu görüntüler yeterliyse sizin için, ki çoğu zaman kişilerin istedikleri bu tarzda oluyor. Cerrahi işlemlere çok daha az başvuru oluyor. Bu işlemler ise çok fazla başvuru oluyor. O yüzden alın bölgesi için botoks mesela, bu çok güzel bir şey.
Tavsiye ediyorsunuz bunu.
Tavsiye ediyorum tabii. Botoks alın ve göz kenarlarındaki kırışıklar için çok iyi. Fakat diğer tarafları için başka şeyler yapmanız gerekiyor. Son yıllarda radyo dalgasından yararlanarak yapılan aletler çok çıktı. Burada görüldü ki eskiden lazerle yaptığımız işlemlerde cilt de soyuluyordu. Cildin soyulduktan sonra o cildin tekrar rejenere olması sırasında ciddi bakım gerekiyordu. Ciddi bir yanık oluşuyordu sonuç olarak. Şimdi radyo dalgaları cilt altı kolajen dokusuna hiç cildi bozmadan erişebiliyor. Hem eski var olan kolajen dokumuzu güçlendiriyor hem de yeni kolajen üretmemizi sağlıyor. Bütün şimdi yeni konsept bunun üzerine.
Ama ne kadar bir sürede yeni bir görünüm kazanıyorsunuz?
En az 4 kez uygulamak gerekiyor. Çünkü kolajen dokusunu görülmüş ki her stimülasyon 3 ya da 4 stimülasyon sonrasında belirgin bir şekilde kalıcı bir şey oluşturabiliyorsunuz. Genelde birer arayla yapılıyor ve 4 ay sonra anlamlı bir farklılık yaratmak mümkün. Bunun ötesinde dediğim gibi derin nazolabial sulkus dediğimiz burun kenarımızdaki bu kırışıklar için sadece bu gerginlikler yeterli olmayabiliyor. O altındaki dokuya bir parça kolajen proteininin yapı taşlarından hyaluronik asit dediğimiz bir madde veriyor. Fakat bu tabii ki vücut tarafından yok ediliyor 3-4 ay sonra. Tekrar tekrar yenilememiz gereken bir şey. Kalıcı bir işlem değil.